Ne oldu sana? Aksıyorsun.
Maçta yine zorlandım.
Bak şimdi.
Ah!
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Bakayım neler aldınız.
Ya elleme şimdi, kırılır. Bihter öyle şahane şeyler seçtik ki. Behlül sağ olsun çok yardım etti.
Siz beraber miydiniz?
Evet. İmdat diye aradım, Behlül'ü atladı geldi.
Aşk olsun Behlül. Benim maçıma gelmedin, ablamın alışverişine gittin.
Mecbur kaldım aslanım, ne yapayım? Çok sızlandı.
Hadi hadi anladık seni de.
Beğendin mi?
Güzel. E, hepsi bu kadar değil herhalde.
Hayır canım. Sipariş verdik. Çok güzel şeyler aldım, çok. E Firdevs Hanım yokmuş.
O da kayıp.
Bihter. İlaç kullanıyorsun, içme istersen.
Hakikaten ne gerek varsa. Yemekten önce bir şey içeyim dedim ama haklısın.
Amcam odada mı?
Hayır, daha gelmedi.
Gelmedi mi? Çok erken çıktı holdingden.
Öyle mi? Konuştuk ama bana bir şey söylemedi. Belki de işi vardı dışarıda.
Hı, belki de.
Hayrola, arabasızsınız?
Biraz yürümek istedim.
Ben şunları yukarı çıkarayım, bir duş alayım.
Tamam canım.
Sen de benim gönlümü almak istiyorsan yemekten önce maç yap benimle.
Bülent. Ya.
Sen çık hazırla oyunu, Behlül geliyor yanına. Ben şimdi yollayacağım, merak etme.
Aslan anne.
Demek bütün gün beraberdiniz.
Hayır.
Seni aradığımda yanındaydı belki de.
Ben holdingdeydim. Aradı çağırdı.
Bu durumdan niçin bu kadar mutsuz olduğunuzu anlamıyorum. Bence hiç de sıkılacak, üzülecek bir durum yok.
Bir de bana sorun.
Söylediklerim seni hiç etkilememiş anlaşılan. Ya da hemen Nihal'in peşine düştün.
Saçmalama Bihter. Böyle davranarak daha çok ele veriyorsun kendine.
Çek elini. Umurumda bile değilsin.
İkisi de çocuk değil artık. Bence bu işin çözümü gayet basit. İki genci bir araya getireceksiniz. Neyse, bunları konuşmaya daha çok vaktimiz olacak. Yemekte görüşürüz.
Lütfen henüz bu konu ortalığa dökülmesin.
<laughs> Siz hiç merak etmeyin.
Niye direniyorsun? Benden kopamayacağını niye söylemiyorsun?
Çünkü doğru değil.
Doğru. Ben söylüyorum ama. Senden kopamıyorum. Kopamayacağım da. Çok seviyorum Bihter. Deli gibi seviyorum.